Evet, merhaba arkadaşlar. Magic Koala Bilişler ve Platform Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfırdan bir kasaya sistem toplayıp çalıştıracağız. Merak eden arkadaşlar için videoyu çekiyoruz. Bilen arkadaşlar için çekmiyoruz. Bilmeyen, bu işi yeni başlamış arkadaşlar için nasıl bir sistemi toplayabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz, onlardan bahsedeceğiz. Kasa montajından bahsedeceğiz. Power girişlerinden, normal diğer soketlerin nasıl takılacağını, nerelere ne takılacağı ondan bahsedeceğiz. RAM yuvası nasıl kullanılır ondan bahsedeceğiz. İşlemci için takarken neye dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen sağ alttaki abone ol butonuna lütfen basalım. Bizleri destekleyin. Sorularınızı da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen kasamızı, zaten kasanın tanıtımını yapmıştık. O kasaya bu görmüş olduğunuz i5 işlemci, RAM'imizi, anakartımızı montajını yapacağız. Bu üçlüyle sistemimiz çalışır. Ekran kartımız şu an için maalesef yok. Onu takmıyoruz. Ekran kartını aldığımız zaman da onu da takarken nelere dikkat edin, onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Evet, isterseniz hemen ilk yapmamız gereken anakartımızın montajı burada önemli. Anakartımızın montajını yapmadan önce ilk önce kasa tasarımını yapmamız gerekiyor. Kasa tasarımı dediğimiz olay her kasadaki bu vidaların takılacak yerlerinin, pinlerinin yerlerine tam olarak yerleşmesi gerekiyor. Aksi takdirde anakartımızı tam oturtmazsak ileride sorunlar yaşayabiliriz. Nasıl bir sorunlar? Anakart tam oturmadığı zaman çatlamalar, bu da anakartımızın uzun ısınmadan dolayı sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden tüm boşlukları, yani vidaların yer kısmına yerleştirmemiz ve vidalamamız gerekiyor. İlk yapmamız gereken anakarttaki kasa tasarımını yapmamız gerekiyor. Hemen isterseniz onu yapalım. Daha sonraki devamımızı, videomuza devam edelim. Evet, ATX kasamızı aldık. Anakart tasarımı dediğimiz olay birazcık yanlış anlaşılabilir. Aslında dediğimiz pirinç vida kısımlarını, bakın burada görüyorsunuz. Pirinç vida kısımlarının anakart deliklerine tam denk getirmemiz gerekiyor. Genelde standartta bakın şuradaki bu midi ITX kasa, yani küçük kasalara göre ayarlanmış. Şu 6 vidada normal mikro ATX. Bizimkisi ATX olduğu için bakın şu kısımlar boş. Şöyle bakın bizim ATX kısımlarımız boş olduğu için şuralara gereksiz olanları buralara yerleştireceğiz. Yani anakartın üstüne basan kısım olabilir. Bunları da buradan söküp tam delikleri denk getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen isterseniz vida kısmını yapalım. Videomuza devam edelim. Rahat çalışabilmemiz için şu fan kısmını hemen ilk başta sökün arkadaşlar. Hemen ondan bahsedelim. Fanı söküyoruz. Evet, fanımızı söktük. Rahat çalışalım diye arkadaşlar. Evet, şimdi anakartımızı alıp yerlerine bir bakacağız. Nerelere nasıl denk geliyor. Daha sonradan vidaların Yerini ona göre ayarlamamız gerekir. Bak şöyle baktığınız zaman anakart tam kasaya tam olarak yerleşiyor. Gördüğünüz gibi vida yerleri zaten sabittir. 1, 2, 3 adet. 1, 2, 3 olarak yani 6 adet burada yer var. Hemen 6 adet yerler zaten bellidir. Bakın buradaki yer kısımları belli. ATX'leri A olarak zaten burada işaretlemişler. A olan yerlere vidaları takmamız gerekiyor. 3 adet vida var. Bakın şuradaki vidanın bir tanesi fazla gördüğünüz üzere. Şunlardan bir tanesini sökeceğiz. Bakın şu zaten şöyle denk geldi. Şöyle baktığınız zaman gözle hizanıza baktığınız zaman şu şekil şunları sökmemiz gerekecek. Onların yerini değiştireceğiz. Hemen isterseniz değiştirelim. Evet, şurada ufak bir bilgilendirme var. Hemen onu da kasada güzel bir tasarım olarak belirtilmiş. Bakın şurada belirtmişler. Kodlama yapmışlar. A, ATX, U, Micro ATX, I ya da ITX olarak işaretlemişler. Diğer noktalara baktığınız zaman zaten kodlama, bakın burada bu diyor ki tamamında olmak zorunda. Bu U dediği için Micro ATX anakart kullanıyorsunuz. Bunu koymanız gerekiyor. Biz Micro ATX kullanmayacağımız için şu iki taneyi sökeceğiz arkadaşlar. Onun yerine buradaki ATX kısmına takmamız gerekiyor. Yani bunları buraya alacağız. Zaten iyi bir kodlama yapmışlar. Buradaki A, A, A olanlara da vidalarımızı attığımız zaman işlemlerimiz tamamlanmış olacak. Anakartımıza uyumlu hale getirmiş olacağız kasamızı. Evet, burada ufak bir bilgilendirme daha vereceğim vidalarla ilgili. Bakın buradaki iki çeşit anakart içinde iki çeşit vida çıkabilir. Hangisini kullanacağınızı karar vermeniz için bakın normalde bu kasa vidasıdır. Bu da anakarta vidalayacağınız vidadır. Şu şekilde deneyebilirsiniz bunların montajını, acaba hangisine takmalı? Bakın bu ince vida, yani iç kısmı incedir. Kalını buna takamazsınız zaten. Zorlamayın bu yüzden. Yani ince vidayı kullanıyorsunuz anakart montajında. Evet, bu bilgi de önemli. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, önemli bilgi daha vereyim. Bunları vidalarken arkadaşlar şöyle bir minik bir pense kullanabilirsiniz. Vidalamada sonuna kadar vidalamayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü birisi yüksek birisi alçak olduğu zaman anakartı dengesiz kalacaktır. Bu da sorun yaratır anakart üzerinde, bilginiz olsun. Bu da önemli. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani tamamen perçinli vidaları sonuna kadar sıkıştırın arkadaşlar. Birazcık fazla sıkıştırın. Zaten alüminyum kasa olduğu için birazcık boşa dönebilir. Ama sona kadar sıkıştırmanız önemli. Çok önemli dedi diyebiliriz. Anakartı tam yerleştirmeniz ve doğru düzgün takmanız açısından. Evet, biz bağlantıları sağladık. Bakın A olan yerleri her birine totalde 2, 4, 6, 8, 9 adet pirinç vidamızı montajını yaptık arkadaşlar. Şöyle göstermek açısından. Evet, şimdi anakartımızın montajını yapacağız.
Evet, anakartımızı kasaya vidalamadan önceki adımı hemen geçelim. Kasamız hazır ve anakarta geçiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Evet, burada ilk yapmamız gereken anakartımıza işlemci ve RAM montajını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk başta buna dikkat edin. M2 SATA kullanacaksanız M2 SATA'yı da yerleştirmeniz önemli. Hangisini portu kullanırsanız önemli değil. Yani işlemcimizi, fanımızı, RAM'imizi ve M2 SATA'mızı, bunun anakartı montajını ilk başta yapmamız gerekiyor. Hemen isterseniz onları yapalım. İşlemci için termal macunu unutmayın. İnternetten temin edebilirsiniz. İşlemcilerin bazılarında çıkıyor, bazılarında çıkmıyor. Biz temin ettik. Hemen isterseniz RAM olayına geçelim. Evet, elektronik parçaları ellemeden önce mutlaka antistatik elinizi kasanızın metal kısmına 5-10 saniye tutabilirsiniz. Çünkü antistatikten dolayı zarar vermeyelim. Evet, RAM'imizi alıyoruz. RAM'imizin ters takma ihtimaliniz yok. Bakın buradaki pin tek yuvalıdır. Yani tek tarafta anahtar yoktur. Şunu açıyorsunuz. Birinci kanala bakın RAM yuvasına tam denk gelecek şekilde, yani yuvayı belirlemeniz gerekiyor. Yani bu şekilde değil. Zaten takamazsınız. Ona dikkat edin. Çeltik çeltiğe denk gelecektir. İlk başta yapmanız gereken düz olarak, bakın hiçbir şey zorlamadan dümdüz olarak yerine yerleştirdik. Bakın oturdu. İleri sağ ve sol köşeden hafifçe şöyle bastırdığınız zaman buradaki tırnak yerine oturacaktır. Çıkartmak için de tırnağı açıp yukarı doğru çekmeniz gerekiyor. Evet. Sırasında işlemcimiz var. İşlemciyi nasıl montaj yapacağız? İşlemcinin koruma braketini sökmemiz gerekiyor. Şuradaki tırnağı görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şu şekil takıp yukarı kaldırıyorsunuz. İşlemci braketini açmamız gerekiyor. Ondan önce hemen işlemcimizi çıkartalım ve yerine yerleştirelim. Evet, şu koruma braketini hemen isterseniz işlemci şuradaki tırnağını bakın şöyle hafif kaldırırsanız braketi sökmüş olursunuz. Şu ayaklara dikkat edin, sakın ellemiyoruz arkadaşlar o ayaklara. Önemli. Evet, burada eldiveni çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Elimi birazcık metale değdiriyorum. Evet, şuradan şu kısımdan şunu açmamız gerekiyor. Şu şekilde açıyoruz. İşlemcimizi takarken dikkat etmemiz gerekiyor. Pin yuvaları var. Ona özellikle dikkat etmemiz lazım. Evet, bakın burada işlemci kısmında iki adet çeltik var görüyorsunuz ve bir de burada ok işareti var. Bakın ok işareti uç kısma gelecek şekilde iki çeltikte, bakın burada iki çeltiği görüyorsunuz sağ ve solda. Oraya gelecek şekilde hafifçe üstüne bırakıyorsunuz arkadaşlar. Fazla zorlamadan, bakın çok hafif. Bu çok önemli. Ayaklarda herhangi bir eğilme yamulma yaparsanız bu sorun yaratır. Buna dikkat ediyorsun. Çok hafif yani dikkat etmeniz gerekiyor buna. Bakın şu şekil koruma kılıfı, bakın şu vidaya geçmesi lazım. Bu şöyle hafifçe bastırıyorsunuz. Biraz bakın zorlayabilir. Önemli değil. Şey yapmanıza gerek yok. Korkmayın. Hafif sağ yapıp evet, bunu da böylecelikle yapmış oluyoruz. Evet, sıradaki işimiz termal macunu. Termal macunu kesinlikle çok fazla kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bu kenarlardan taşma yaparsa az kullanırsınız, temasta sorun yaşarsınız. Çok kullanırsanız da kenarlara taşma yapar, ayakları bozabilir. O yüzden 0.1 milimlik, yani ben şimdi zaten göstereceğim.
Şu şekil tam orta kısma şu şekilde termal macunumuzu yerleştiriyoruz. Bu biraz sert olabilir. Önemli değil. Isıyla zaten o tam olarak yayılacaktır işlemci yuvasına. Evet, hemen fanımızı normal stok fan, içerisinde çıkan orijinal fanı kullanacağız. Siz daha farklı fan kullanıyorsanız onları kullanabilirsiniz. Şu an elimizde başka fan olmadığı için bunu kullanacağız arkadaşlar. Anlatalım. Buradaki fan olayıyla birazcık pin olayı çok önemli. Bakın şunu şöyle şu pinler yukarıda olmaması gerekiyor. Şunu sol tarafa doğru büküyorsunuz. Bakın bu biraz şey olmuş. Tekrar çektim. Bakın şu pin siyah kısmı ortadan çekmeniz gerekiyor. Evet, şunu da çekelim. Evet, sola doğru yasladık. Çünkü bastırıp sağa doğru kıvıracağız arkadaşlar. Evet, fan kısmını da buradaki CPU fan kablosunu takacağınız moda göre ayarlarsanız daha iyi olacaktır. Bakalım bunun fan sol tarafta bakın şurada iki adet yuvası var. Power kısmını. O yüzden ben power kısmını şu şekil gelecek şekilde şöyle olduğunu varsayarak, evet, ben şu şekil takmak istiyorum. Bakın şunu biraz gerdirdim çünkü bu pervaneye takılmaması için. Evet, buradaki dikkat etmemiz gereken nokta, bakın şöyle hemen yandan da göstermek açısından şöyle göstereyim. Bakın şuradaki pinlerin yerine oturması gerekiyor arkadaşlar. Her birini tek tek oturtmanız gerekiyor. Şuradaki kasa kısmından şuraya bastırmıyorsunuz. Bastırırsanız sıkıntı olur. Bakın oturdu. Şöyle göstereyim. Evet, şu kısımlarda oturtuyoruz. Bunu da oturtuyoruz. Evet, şu an tamamı oturdu bakın. Şimdi yapmamız gereken şu pin kısmına şöyle bastırarak hemen şöyle yere sabit bir yer bulun. Şuradan iki elinizi bastırdığınız varsayın. İleri doğru bastırıp şunu çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bastırıp sağa doğru çevirmeniz gerekiyor. Tek tek yapmanız gerekiyor. Çapraz olarak yaparsanız daha iyi olur. Bakın bastırıp sağa doğru çeviriyorsunuz. Çok fazla zorlamayın. Anakarta da zarar verebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bastırıp sağa doğru kilitliyoruz. Bu kilitleme olayı bakın CPU fan kısmı şu şekil kilitlendi bakın. Şuradan da pinleri kontrol edin. Pin kısımları bakın. Tam olarak siyah olan pinler dışarı doğru çıkıp burayı tutması gerekiyor. Çok iyi bir fan değil ama şu an için bunu kullanıyoruz. Daha diğer fanları da vidalı oluyor genelde. Alt taraftaki alüminyum braketten vidalıyorsunuz. Onlar daha iyi fanlar. Bunlar için de aslında daha iyi bir fan kullanmanızı ben öneriyorum. Şunu da şu aralara sıkıştırabilirseniz fana zarar vermesini engellersiniz arkadaşlar. Yani şu kabloların Ortalıkta dolanmaması gerekiyor. Şöyle yaptım ben. Şu şekil tutturdum. Yani şuraya araya falan gelmemesi gerekiyor. Yoksa sürtünmeden dolayı sorun yaşarsınız. Evet, RAM işlemcimizi, fanımızı taktık. SSD'miz varsa SSD'mizi de takmış olduğumuzu varsayarak şu anda da bu anakartımızı artık kasaya montajını yapabiliriz arkadaşlar. Hemen yapalım. Evet, montaja geçelim. Hazır braketli. Yapmamız gereken arkadaşlar şuradaki kafa kısmını şöyle göstereyim. Şunu öncelikle yerine takmamız gerekiyor. Şöyle üçgen bir şekilde şu şekil. Öncelikle o kısmı tam olarak yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, bakın vidalara da kontrol etmeniz lazım. Vidalar denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar yerlerine. Denk gelmiyorsa bir sorun vardır. Onu çözmemiz gerekecek. Evet, hemen hemen şuradan bakalım. Evet, kasamızı tam anlamıyla yerleştirdik. İlk başta yapmamız gereken ortadaki bir vidayı, bu arada hemen eğer manyetik uçlu tornavidanız yoksa, yani mıknatıslı tornavidanız yoksa şöyle bir ufak bir mıknatıs bularak tornavidanızı mıknatıs hale çevirebilirsiniz. Hemen ilk vidayı şuradan vidalayalım. Normalde. Çok sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Hafif serbest bırakın. Evet, sırayla vidalıyoruz arkadaşlar. Hepsini tek tek vidalıyoruz. Çok sıkmadan yalnız en son tamamını vidaladıktan sonra en son olarak da tamamını sıkıştırabilirsiniz. Çok fazla sıkıştırmıyoruz tabii ki. Evet, vida montajını yaptık. Şöyle kontrolümüzü yapalım. Evet. Evet, gayet güzel oldu. Maşallah diyelim. Şöyle. Evet, sıradaki adımımız power kısımlarını nasıl bağlayacağız? Hemen onlardan bahsedelim. Evet, ihtiyacımız olan iki adet anakart power'ını aradan, evet, iki power'ı da uygun yerlerden geçirerek montajını yaptık. Mümkün oldu havalandırmayı engellemeyecek şekilde takarsanız uygun olacaktır. Evet, ön panel kısım kablolarına gelelim. Bakın şuradaki mavi kablo şu kısımdaki anakart yuvası. Ters takılma ihtimali yine yok. Bakın buradaki pin kısmını pin kısmına gelecek şekilde fazla zorlamadan takıyorsunuz. Evet, burada USB ve ses olayından bahsediyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki, şöyle görebilmeniz açısından şöyle zoomlayayım. Tek şu kısımda eğer sağ üst köşesi pini kapalı olan USB portta takılıyor. O birinci pin olan şekilde da ses kartıdır. Onun da yerleri anakarta göre değişecektir. Hemen yerlerini tespit edip göstereyim. Ters takma ihtimaliniz yok zaten. Anakarta göre değişecek dediğim için burada USB olan kablomuzu, yani USB olarak söylediğim kabloyu anakartta zaten yazıyordur. Bakın USB 1 diye yazar. Ses kartı olan kısımda da bakın burada zaten yazıyor.
AAFF girişi diye burada belirtilmiş. Onu da oraya takıyoruz arkadaşlar. Evet, şuradaki pin kısımlarına geliyoruz. Şurada da power switch kısmı. Ben onları tespit edip zaten şurada switch üzerinde de kendi kablolarının üzeri. Bakın reseti resete, HDD LED'i HDD'de, power LED'i, power LED'in artı ve eksisi var. Çalışmazsa ters çevirebilirsiniz. Bakın artı LED'i var. Bir de eksisini ayrı yapmışlar. Power switch kısmı da bizim sistemi açıp kapatan switch. Onu da anakartındaki uygun olan yerlere montajını yapıyoruz arkadaşlar. Evet, montajımız aşağı yukarı tamamlandı. Hayırlı uğurlu olması dileğiyle diyoruz. Evet, burada disk bağlantı kısmımız var. SATA'lardan 0. portu diske bağlayabilirsiniz. Yani ilk diskten açılmasını istediğiniz yere SATA 0 ile başlar. Genelde SATA 0, SATA 1 diye gider. SATA 1'den de başlayabiliyor. Burada mesela 1'den başlamış kaça kadar? 6'ya kadar. Evet, SATA 1 şu. Şu portumuzu kullanıyoruz. İhtiyacımız olan power kısmı kablolarını da buradan çıkartabiliyoruz. SSD diskimiz varsa SSD disklerimizi buraya takabiliyoruz. Şu kısma, arka tarafa da takabilirsiniz. Burada sorun değil. Anakart montaj kısmı şimdilik bu kadar. Evet, bundan sonra da artık kullanıma geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Kusur ve kabahatlerimiz olmuş olabilir. Hatalarımız olmuş olabilir. Sorularınız olsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Evet, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.